Mutluluk İçin Duygu Eğitimi Hamdi Kalyoncu'nun iki bin yirmi yılında vefat etmiş. Hamdi Kalyoncu'nun hazırlamış olduğu bir kitap. İçerisinde insanın duyguları incelenmiş. Bu duyguları nasıl yöneteceği, bu duyguları nasıl, özellikle olumlu duyguların hayata olan katkılarını ve buradaki yanlış algılamaların nasıl düzeltilebileceğine dair bir takım çıkarımlarda bulunuyor. Tabi burada olumsuz duygulara da yer verilmiş. Bunun insanın e, mutluluğunun önündeki engeller olduğu işte açıklamalarla, genel geçer izahlarla yapılmış, paylaşılmış. Ee, önemli bir eser. İşte ölüm duygusundan sevgi duygusuna kadar birçok temel duygunun e, insanın bilincinde, benliğindeki tesirini e, incelemiş. Güzel bir e, yönlendirici, psikolojik e, işte önermeleri de barındıran bir eser. Kitap severlere, tabii ki okuyanlara, sevenlere tavsiye ederiz.